Başladı, hikayesi ne diye tekrar sorunca fark ettim ki haklıydı, bir başlangıcı vardı. Bu başlangıç 1, 3, 5 derken günlük beslediğim ve bakımını üstlendiğim köpek sayısı 18'i bulunca ve arabamdaki torbalar dolusu mama nedeniyle başka yer kalmayınca yaşadığım bir farkındalık anıydı. Ben elimden geleni yapıyordum ama fark ettim ki bireysel çabam artık yetmiyordu. Bu hevesi ve sevgiyi ise beni 13 yıl boyunca kendinden çok ve karşılıksız seven, bana sevmeyi ve doğruluğu ve dostluğu öğreten, tek mutluluğu yanımda olmak olan köpeğim Darwin aşıladı. Neden sokakta yaşayan her köpeğin onu seven bir ailesi yoktu? Hepimiz her gün görüyoruz. Evsiz, sevgisiz, susuz, yemeksiz olsalar da, bizlere güvenleri kalmamış olsa da yine de bir umut ile gözlerimizin içine bakıyorlar. Ülke olarak çok zor bir dönemin içinden geçerken ekonomi, sağlık, eğitim, aile, arkadaş, kardeş, komşu derken çoğu zaman yaşadığımız bu güzel şehrin her sokağını, köşesini paylaştığımız diğer paydaşlarımızı, dört ayaklı arkadaşlarımızı unutuyoruz. Biz bu eşi olmayan şehrimizde Osmanlı döneminden beri süren bir sokak hayvanları ile bir arada yaşama kültüründen geliyoruz. Biz bu hayvanlarla beraber yaşıyoruz. Öncelikle bunu kabul etmemiz ve bir zenginlik olarak görmemiz gerekiyor. Hem kendimizin hem onların huzuru için şehrimizin vazgeçilmez bir paydaşı olan sokak hayvanları ile ortak bir yaşam kültürü oluşturmak hedefiyle 2 sene önce yola çıktık. Çok az şey biliyorduk, veri yoktu ve sahip olmamız gereken en hayati unsur buydu. Nasıl toplarız diye düşündük. Tüm projemizi akıllı şehir yaklaşımı ile Koç Sistem'le birlikte geliştirdiğimiz SemtPati adında bir mobil uygulama üzerine inşa etmeye karar verdik. Sokak hayvanlarını kayıt altına alarak ihtiyaçlarını tespit etmeyi ve yerel yönetimlerin veriye dayalı karar alma süreçlerini desteklemeyi hedefledik. Veri temelli SemtPati mobil uygulaması sayesinde İstanbul'daki sokak hayvanlarının mahalle bazında adedi, kim besliyor, ilaçlarını kim veriyor, o bölgedeki hangi veteriner yardım edebilir, kısırlaştırma, sahiplendirme, aşılama gibi ihtiyaçları neler, fiziksel özellikleri, fotoğrafları da dahil olmak üzere kayıtlarının tutulması mümkün olacak. Tüm şehrimizin mahalle mahalle sokak köpeği haritalandırması bu sayede yapılabilecek. Yani komşularımızı çok daha iyi ve yakından tanıma fırsatı elde edeceğiz. El birliğiyle onların sorunlarını çözüp ihtiyaçlarına karşılık verebileceğiz.
Elbette her teknolojik çözümün başarılı bir şekilde hayata geçebilmesi için insanı merkez almamız gerektiğini düşündük ve pilot olarak belirlediğimiz Göktürk Merkez Mahallesi'nde gönüllü inisiyatifi kurulmasını sağladık. Son olarak SemtPati mobil uygulamasıyla mahallelerinde ortak yaşam kültürünü geliştirmeyi hedefleyen tüm hayvanseverlere ve yerel yönetimlere yol göstermek amacıyla SemtPati rehberini hazırladık. Bu rehberden yararlanarak gönüllü hayvanseverler mahallelerinde bir araya gelecek. Yerel yönetimlerle kurduğumuz etkin koordinasyon sayesinde sokak hayvanlarının ihtiyacı olan destek çemberini böylece oluşturabileceğiz. Birlikte yarattığımız bu projeyle dünyanın belki de en güzel şehri olan İstanbul'un diğer dünya metropolleri arasında kendi özgü çeşitliliği ve kapsayıcılığıyla öne çıkacağına inanıyorum. Aktif yurttaşlık bilincinin de dikkate değer bir örneği olan bu modeli önce İstanbul, ardından da tüm Türkiye çapında yaygınlaştırmayı umuyor. Tüm hayvanseverlerin desteğini bekliyoruz. Sayın Başkanım, ülkemizdeki sokak hayvanları için milat olacak bu proje sizin sayenizde hayata geçecek. Verdiğiniz destek ve gösterdiğiniz samimi ilgi için tüm hayvanseverler adına tekrar teşekkür ediyorum. Köpeğim Darwin, biz bu projeye başladıktan 2 hafta sonra kollarımda öldü. Ama ne mutlu ki koşulsuz verdiği o büyük sevgi binlerce sokak hayvanının hayatına dokunabilecek. Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz ve sözü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bırakıyoruz. Buyurun başkanım.
Teşekkürler. Her şeyden önce İpek Hanım'a teşekkür ediyorum bugün. Bence çok kıymetli, çok önemli bir sorunun çözümüne dönük böylesi hassas bir düşünceyle, düşünce değil sadece bir çözüm önerisiyle, hatta çözüm biçimiyle bizimle işbirliği yapması çok çok sevindirici. Böyle güzel bir toplantıya katıldığınız için de burada bulunan bütün hanımefendilere, beyefendilere ve kıymetli basın mensuplarına yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tabii yönetici olmak, bir şehrin vicdanı olmak, bir şehirde sevgiyi ve oradaki insanların birbirine iyi bir şekilde ilişki kurmalarını sağlamanın en önemli unsuru tümüyle saygı duyulan bir ortam, bir ekosistem kurmak. Burada da konu tek başına bir insan üzerinden yol yürümek değil. Tümüyle bu sevgiyi ve özeni o şehrin bütün katmanlarında o ilişki ağını kurabilmek. Bu noktada gerçekten bu şehrin bütün canlılarıyla o süreci tanımlamakta sürecin başlangıcı. Zira iyi insan olmak da öyle bir şey değil mi? Yani iyi insan olmak da aslında yaşadığınız ortama, doğaya, canlılara, herkese, insana dair yüreğinizde beslediğiniz sevgi, saygı ve özenle ilişkilidir ve paraleldir. O anlamda buna çok önem veriyoruz. Zaten toplum olarak, şehir olarak gelişmişliğin de, çağdaş olmanın da şeyi bu, ölçüsü bu. Mutluluk düzeyimizi de belki belirleyecek olan kriterler bunlar. Bugün özellikle sokakta yaşayan köpek dostlarımızın açıkçası yaşam kaliteleri diyeceğim ama tek başına yaşam kaliteleri değil, yaşamalarını sağlamak ve onların ihtiyaçlarını en hızlı şekilde karşılayabilmeye dönük bir uygulama. Ben belediye başkanı olmadan önce de çokça bu sorunla yüzleşen birisiydim. Bir iş insanı olarak ya da çevresine duyarlı bir birey olarak. Ama özellikle belediye başkanı olduktan sonra açıkçası bu süreci çok daha derinlemesine yaşadım. Şimdi bu işin iki tarafı olduğunu asla unutmamalıyız. Şöyle ki şehre yeni alışan bir topluluğuz. Bunun altını çizmek lazım. Türkiye'deki göç haritası özellikle kentleşmenin nasıl son 20-30 yıla sıkıştığını gözler önüne serebiliyor. Geçenlerde bir araştırma beni, araştırma demeyelim, somut veri beni çok etkiledi. İstanbul'un 18 yaş üstü nüfusunun %72'si İstanbul doğumlu değil. Baktığınızda aslında hepimiz yeni İstanbulluyuz neredeyse ve kentleşmenin de yeni bireyleriyiz. Böylesi bir ortamda şunu unutuyoruz çoğu zaman. Hızlı kentleşen Türkiye, ki bunun en büyük örneği İstanbul, belki de ilk mağdur ettiği canlılar özellikle sokak canlıları, başta da köpekler. Çünkü onların doğal ortamlarını birkaç senede kocaman sitelere, semtlere, hatta ilçelere dönüştürebiliyoruz. Bu tabii şiddetli bir uyumsuzluk ortaya getiriyor. Oraya daha dün taşınan insanlar bu sokak hayvanlarının burada ne işi var, toplayın bunları diye büyük bir çığlık atıyorlar.
Sokak canlıları da yaşama mücadelesi veriyorlar. Dünyada bir algı var. Yani sanki her yerde binlerce, on binlerce kapasiteli barınaklar yapacaksınız ve köpekleri oraya tıkayacaksınız. Ne kanun buna müsaade eder, ne insan canlıya olan saygı da buna müsaade etmez. Bu manada böylesi iki arada sıkışmış olan yerel yönetimlerin sorunlarını çözecek mutlak pratik uygulamalara ihtiyacımız vardı. Ama daha da önemlisi aslında bugün verilen mesaj çok insani. Sayın iş insanımız Sayın İpek Kıraç'ın önderliğinde ortaya konan hassasiyet bence toplumdaki vicdanı ve toplumun belki de bu noktada eğitilmesi ya da bilgi sahibi edilmesi gereken bir sistemi de devreye sokuyor. Zira az önce tariflediğim çatışmanın bence temel sebebi ciddi anlamda bilgi sahibi olmamak. Gerçekten trajik sıkıntılar yaşadım bu görev dönemlerimde ki geçmişte de çare arayışlarımızda Veteriner Odası Başkanımız kıymetli Murat Hocamızla bu konuyu çok tartışıyorduk. Ve çözüm konusunda işin bilimsel tarafı, insani tarafı, hak hukuk meselesi, çevre tarafı ve insanların bireysel özgürlük alanları ile ilgili tariflerin hepsinin böyle çok detaylıca ele alınması ve sıkı kurallarla çözümlenmesi gereken bir alan. Elbette bence son yıllarda duyduğum en güzel isimlerden biri olan SemPati, yani hem semt hem patinin bir araya gelişiyle inanılmaz keyifli bir isim. Elbette onun boyutu biraz farklı ama ben bu genel soruna biraz değinip oraya geçmek istedim. Bir anımı paylaşayım. Bir gün bir alanda yaşayan, elbette tahmin ediyorum 20-30 civarı sokak köpeğinin orada beslenmesiyle ilgili komşuların talebiyle uğraşıyorduk ki nasıl korunması gerektiğini, nasıl oradaki ortamda beslenmelerini sağlanması gerektiğini, doğal ortamlarının onlara ait olduğunu hissedecek bir takım düzenlemeler nasıl yapılacağını tartışıyorduk böyle yolun kenarında. Tam bunu tariflerken nasıl tedbirler alabiliriz diye konuşurken bir apartmandan bir kadın böyle çığlıkla koşarak geldi. Derhal bu köpekleri buradan götürün dedi, benim çocuğum ölüyordu. Ve bir trafik kazası geçirmişti onun çocuğu ve işte bir yerden kaçarken aracın altında kalıyor çocuk ve Ciddi müdahalelerle kurtarılıyor. O esnada da anneyle konuştuğumuzda o çocuk hala hastanedeydi. Şimdi böylesi bir durumda herkesi doğru bir şekilde bilgilendirmek, eğitmek, hakları, hukukları ve bir şekilde süreci yönetme moderatörlüğü de bize kalıyor. O bakımdan yerel yönetimlerin görevi büyük. Böylesi bir diyalog köprüsünün kurulması ve az önce bahsettiğim gibi bu önemli adım olan semt patiği oluşturarak sokak canlılarıyla, özellikle sokak köpekleriyle olacak olan diyaloğu daha bilinçli hale getirilmek, daha kurumsal takip sistemine dönüştürmenin değerli bir iş olacağını düşünüyorum ama büyük fotoğrafın sadece küçücük bir bölümü, onu ifade edeyim. Daha yapacak çok işimiz var. Çok fazla işimiz var bu anlamda. İstanbul'un önemli bir sorunudur. Yani çok fazla işimiz var derken hem kendi sorumluluğumu büyütüyorum hem de bu değerli, bu büyük adımı atan Sayın İpek Kıraç hanımefendinin ve onun gibi hayvansever hemşerilerimizin sorumluluğunu büyütmek istiyorum açıkçası. Burada hem semti hem patiyi bir araya getirmiş oluyoruz. Yani hem mahalleyi hem köpek dostlarımızı bir araya getiriyoruz. Ve açıkçası burada bir sevgi, güven dolu bir mahalle hayatı kurulmasındaki unsurları da güvenli ortamlara kavuşturma çabası içerisindeyiz. Bu aplikasyonla köpeklerin beslenme, sağlık ve bakım ihtiyaçları gerçekten hem doğru hem de anlık şekilde yönetilebilecek. Gerekli müdahaleler kısa zamanda yapılabilecek. Vatandaşlarımızın semtlerindeki sokak köpeklerini fotoğraflayıp özellikle ihtiyaçlarını belirleyip sisteme kaydedebilecekler. Yani bir nevi her sokak canlısının aslında kimlik ve sağlık karnesi gibi bir şey oluşturulacak. Çok kıymetli, çok değerli. Elimizde olsun istediğimiz bir şey aslında. Kurgu üzerinden şikayet ya da bir kurgu üzerinden, farazi bir tanımlama üzerinden bir belirsiz ortam yaratmak yerine tümüyle bu kayıtla her şeyi güçlü bir şekilde tariflemek ve bizlerin sorumluluk alanında olan her şeyi de iyi bir şekilde yönetebilme uygulaması bu. Artı bu uygulama sayesindeki bence en önemli sorun çözümü biraz da orada yatıyor. Sahiplendirme, geçici yuva bulma çalışmaları bu metotla çok daha organize olacak. Sahiplendirme kısmı çok önemli. Bu olmadığı takdirde bizim bunu belediyeler olarak çözme şansımız zaten yok. Yani bu toplumsal bir olay.
Ki sahiplendirme ağına da çok inanıyoruz. İştiraklerimizle de bu arada başladık. Geçen ziyaretimde de söyledim. Her iştirakimiz, şirketimiz, birimimiz alanı uygun olduğu kadar mutlaka köpek sahiplenecek. Bu talimatı verdik arkadaşlarım. Hem genel sekreterimiz olsun, diğer iştiraklerimizin yöneticileri olsun bu konuya hassas bir şekilde eğiliyorlar. Dolayısıyla bu anlamda isteğimiz ne? Açıkçası bu Semt Pati uygulamasını bütün vatandaşlarımızın indirmesi ve indirmesiyle beraber sokak köpeklerinin durumlarının tespiti noktasında tek başına etkinlik gösterebilecek olması. Bunu önemsiyoruz. Özellikle gönüllü olmak isteyen vatandaşlarımızı her zaman yanımıza bekliyoruz. Bu konuda elbette burada yıllardır bu işe kendini adayan gönüllü dostlarımız var. Onların katkıları da önemli. Bizim gönüllü ağlarımız da var ki onların da İstanbul gönüllülerin de bu sürece etkin bir şekilde eğilmelerini istiyoruz. Belediyemizin tabii Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü bu gönüllü vatandaşlarla buluşacak, onlara eğitim verecek, yol haritasını olgunlaştıracak, sürekli irtibat halinde olacak. Yani bir nevi biz istiyoruz ki on binlerce hemşerimizle beraber entegre çalışan, hiçbir olumsuz durumu yaşamadan anında müdahale eden, anında çözüm üreten bir mekanizmaya kavuşalım. Tabii ki gerektiğinde köpeklerin aşılanması olsun, kısırlaştırılması olsun, bu işlemleri de yapabilecek duruma anında gelebileceğiz. Pilot uygulamayı arkadaşlarımızla beraber İpek Hanım'ın da içinde olarak yönlendirmesiyle Eyüp Sultan ilçesi Göktürk Mahallesi'nde gerçekleştiriyoruz. Burada bir tecrübe edineceğiz, deneyimleyeceğiz ve eksiklerimiz varsa ya da bir kısım üstüne koymamız gereken unsurlar varsa tamamlayacağız. İnşallah 6 ay içinde bunu bütün İstanbul'a yaymak istiyoruz. SemtPati açıkçası teknolojinin, dijital teknolojinin kent yaşamını iyileştirmek ve güzelleştirmek adına atılmış çok değerli bir akıllı kent uygulamasıdır. Bu yönüyle de alkışlıyoruz. Aynı zamanda vatandaşa, semtine, şehrine sahip çıkma, her konuda hizmetleri kontrol etme gibi unsurlarla çok değerli bir yerel katılımcılık ve demokrasi örneğidir. Zaten teknolojiyi özellikle biz demokrasinin gelişmesi, katılımcılığı arttırması ve şu güzel ortam dahil bu kentin her yerinin aslında hepimize ait olduğunu hissettiren bir Atmosferi var etme konusunda sonsuz kullanma çabası içinde olacağız. İnşallah kent yaşamının her alanında daha fazla hayata geçirme kararlılığındayız bu tür örnekleri. Dediğim gibi bu güzel teknolojiyi ve uygulamayı geliştiren, başından beri dert edinip bütün imkanlarını seferber ederek sürece bütün duyarlılığını katan ve gerçekten bir kadın hassasiyetiyle ve titizliğiyle süreci takip edip bugüne gelmesini sağlayan elbette ki herkese ama özellikle değerli iş insanı Sayın İpek Kıraç'a çok çok teşekkür ediyorum. Bence bütün gönüllüler ve bütün hayvan dostu insanlar şu an burada değiller ama bunu duyduklarında İpek Hanım'ı çok alkışlayacaklar. Elbette Koç Sistem Bilgi ve İletişim Hizmetlerine ve de bu konuda her zaman duyarlı olan kurumumuz olan İstanbul Veteriner Hekimler Odası'na, kıymetli başkanına yürekten teşekkür ediyoruz. Bu konuda harekete geçtiler, sorumluluk aldılar ve sadece sorun tespitiyle bulunmadılar. Aynı zamanda yeni bir yaşam kültürü oluşturmak adına da çok değerli örnek bir çalışmayı ortaya koydular. Sağ olsunlar, var olsunlar. Zira sadece sorun tespiti değil, sorumluluk almak ve onun çözümünü oluşturmak bir kentli olma adına çok değerli bir model. O açıdan da anlatılacak, her zaman örnek gösterilecek bu model. Bütün gönüllüleri kendi alanlarında ilgi duydukları ortamlarda bu tarz çözüm ortaklığına da İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak açıkçası davet ediyoruz. Bu arada çok değerli basın mensupları da bizlerle beraber, onlara teşekkür etmiştim ama açıkçası özellikle hayvan sevgisinin bu ülkede artmasına, yaygınlaşmasına, hayvan haklarının gelişmesine büyük katkı verdiğini bildiğim kıymetli gazeteci ki birkaç gün önce kaybettik, Sayın Bekir Coşkun'u da buradan rahmetle anıyoruz. İnşallah Bekir Coşkun Beyefendinin ismini de hem bu özelliğiyle hem de Türkiye'ye kattığı çok değerli fikirleriyle her zaman yaşatacağımızı buradan belirtmek istiyorum. Tekrar güzel ortamda sizleri ağırladığımız İstanbul Planlama Ajansı'nın bu pırıl pırıl kampüsünde İstanbul'u beraber planlamanın keyfini yaşadığım bu güzel uygulamayla ağırladığımızdan ötürü çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, şimdi protokolümüzü Sayın İpek Kıraç ve Büyükşehir Belediye Başkanımız imza altına alıyorlar. Protokolümüzün imza aşamasına geldik. Evet, bu protokolümüz an itibarıyla imza altına alındı. Büyük bir alkış hak ediyor. Tüm İstanbullulara buradan duyuruyoruz. Semt Pati uygulaması Android ve iOS tabanlı tüm iletişim araçlarından indirilebilir ve kullanılabilir.
Öyle başkanım lütfen.
Buyurun İpek Hanım. O dosya elinizde kalırsa, evet.
Dosyalar buradan bırakalım.
Elinizde kalırsa dosyayla birlikte, evet. SemtPati an itibarıyla iOS ve Android uygulamalardan, mağazalardan alınabilir ve hemen kullanılmaya başlanabilir. Bu protokolün proje ortaklarından birisi. Bu güzel fotoğrafa eşlik etmek üzere çözüm ortaklarından birisi olan İstanbul Veteriner Hekimler Odası Başkanı Profesör Doktor Sayın Murat Arslan'ı da davet ediyoruz. Sayın Genel Sekreterimiz Can Akın Çağlar Beyefendi, lütfen size davet ediyoruz efendim. Evet, bu fotoğrafla birlikte katılan gazeteci dostlarımızı, Sayın Oya Hanım sizi davet edelim. Lütfen buyurun. Koç Sistem yetkilileri aramızda olanlar. Lütfen buyurun. Teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi planlama